Bentonit kilinin zararlı bakterilerin atılmasında etkili olduğu bulunmuştur. Yapılan birçok yurt içi ve yurt dışı deneylerde, araştırmalarda sonuçlar spesifik mineral ürünlerin sayısız insan bakteriyel enfeksiyonlarına karşı ucuz bir tedavi sağlayabilecek, kendi kendine has, ısıya kararlı antibakteriyel özelliklere sahip olduğunu göstermektedir. Konuyla ilgili birçok araştırma göstermiştir ki bentonit kilinin bağırsak ile ilgili hastalıkların tedavisi olarak kullanılabileceği konusunda birçok umut verici sonuçlar elde edildiğinden bu yola gidilmiştir. Doğaldır, zararsızdır, asla vücuda hiçbir zararı olmayan bentonit kilini bu hastalar, bu insanlar rahatsızlıklarında kullandıklarında olumlu sonuçlar almışlardır ve bunların bilgileri geri dönüş olarak bize bildirilmektedir. Bakterilerin çoğu aslında bağırsağın içerisinde yaşar. Bağırsak duvarı tehlikeye girdiğinde toksinlerin kan dolaşımına sızmaları daha kolay olur ve ciddi sorunlara neden olur. Bağırsak duvarını koruyarak ve potansiyel olarak kana girebilecek pestisit, toksin, bakteri ve kimyasalların miktarını azaltarak vücudun sağlığını koruması daha iyi olur, bağışıklığı artırır. Deneyler bağışıklık sisteminin bentonit kullananlarda çok yüksek derecede arttığını göstermiştir.